Yıl 1921. Anadolu hem karadan hem de denizden işgal kuvvetlerinin kuşatması ve saldırısı altındaydı. Türk milleti büyük bir savaştan ağır koşullar içeren bir antlaşmaya imza atarak çıkmıştı. Yaralıydı, yoksuldu, büyük kayıplar vermişti. Ancak işgal kuvvetleri Türk milletini tarih sahnesinden silmeye kararlıydı. Bahaneler uydurarak Anadolu'yu paylaşmaya ve işgale başlamışlardı. Ülke saldırılar karşısında çok güç durumdaydı. Devletin merkezi olan İstanbul işgal edilmiş, ordu dağıtılmış, silah ve cephanelere işgal kuvvetlerince el konulmuştu. İşgalciler keyiflerince istedikleri yeri işgal edip halka zulüm ve işkence ediyordu. Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlarıyla birlikte 1919 yılı baharında Türk milletinin kaderini değiştirecek bir mücadeleye girişti. Amasya, Erzurum ve Sivas'taki çalışmaların ardından Ankara merkez olarak belirlendi. Türk milleti içinde bulunduğu durumdan kurtulmak ve daha ölmediğini bütün dünyaya haykırmak için tüm gücüyle direnişe başladı. Daha çocuk sayılacak delikanlılar tereddüt etmeden cepheye koştu. Halk elinde avucunda neyi kalmışsa yeter ki vatan kurtulsun diyerek ortaya koydu. Ancak savaş için en elzem ihtiyaç olan silah ve cephane yok denecek kadar azdı. Bu bir şekilde çözülmeliydi. Anadolu'da işgale uğramamış tek bölge Karadeniz, Anadolu'nun dışarı açılabileceği tek güvenli yerse Kastamonu İnebolu Limanı'ydı. Türk milletinin yaşayabilmesi, mücadelenin başarıya ulaşabilmesi gelecek mühimmata bağlıydı. Bu sebeple İnebolu-Ankara arasındaki bu yol milli mücadele için hayati bir önem taşıyordu. Mustafa Kemal Atatürk, "Gözüm Sakarya'da, kulağım İnebolu'da" sözüyle bunun önemine işaret etmişti. İnebolu'nun büyük gemileri barındıracak bir limanı yoktu. İnebolu açıklarına gemilerle gelen silah ve cephane, açıktan ve her türlü hava şartlarında adını tüm dünyaya duyurmuş kahraman denizciler tarafından kayıklarla İnebolu kıyılarına çıkarılıyordu. Cephede göğüs göğüse çarpışırken destanlar yazan yiğitlerin anaları, bacıları, eşleri, çocukları, dedeleri bambaşka bir destana imza atıyorlardı.
Vatan için, Allah için eli silah tutan daha çocuk yaşta sayılacak gençlerden ihtiyarlığa dönmüş erkeklere kadar gücü yeten hemen hemen herkes tereddüt etmeden cepheye koştuğundan cephaneyi taşımak, emaneti yerine ulaştırmak ve bir an önce vatanı selamete kavuşturmak için kadınlar, çocuklar ve yaşlılar çok zor şartlar altında mühimmatı İnebolu'dan Ankara'ya ulaştırıyordu. Bu kutlu seferde adı bilinmeyen nice istiklal yolu kahramanları vardı. Millet için, vatan için canını feda eden kahramanlar. İşte bunlardan birisi de daha 21 yaşında hayatının baharında genç bir kadın, Seydilerli Şerife Bacı'ydı. Onu 16 yaşında evlendirmişlerdi. Düğününden 2 ay sonra kocası askere alındı. 6 ay sonra da Çanakkale'den kocasının ölüm tezkeresi geldi. Kimsesizdi, hiçbir geliri yoktu. Bu tazeliğiyle yapayalnız kalmıştı. Onu savaşta sakat kalmış bir asker gazisi olan Topal Yusuf'la evlendirdiler. 3 yıl sonra bir kızları oldu. Küçük kıza Elif adını koydular. Kocası Topal Yusuf'un savaşta sol bacağı kopmuş, yakınında patlayan bomba bir gözünü kör etmişti. Şerife Bacı evinin hem kadını hem de erkeğiydi. Bir akşamüstü köyde tellal bağırıyordu. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Cuma günü her haneden bir kanı İnebolu'ya yük taşımak üzere gidecektir. Şerife Bacı da evinin her şeyi olarak bu sorumluluğu hissetti üzerinde. Gitmese kimse ona bir şey diyemezdi. Kocası sakat gazi, kucağında emzikli bebeği. Ancak o, bu kutlu seferde ben de olmalıyım diye düşündü. Vatanın selameti için fedakarlık zamanıydı. Şubat'ın en soğuk günlerindendi. Sırtında minik bebeği, önünde kanısı erkenden düştü yola. Beyaz örtüyle kaplı dağları, tepeleri yayan aşmak hiç de kolay değildi. Hava buz gibiydi. Yol uzun ve yorucuydu. Ancak emanet büyüktü. Vatandı söz konusu olan. Küçücük bebeğiyle kafilenin en arkasında kalmış, ağır ağır ilerliyordu. Hava kararmaya başlamıştı derken tipi bastırıverdi. Emanet ıslanmamalı, sağ salim ulaşmalıydı. Biricik varlığını sardığı battaniyeyle cephaneyi örttü, yavrusunu da mermilerin arasına yerleştirdi. Tipi şiddetini iyice artırmıştı, dayanmalıydı. Sabah vakti kışladaki nöbetçi ileride belli belirsiz bir karartı fark etti. Dikkatle baktı, bir kanıydı bu. "Yetişin, yardım edin, bir gelen var!" diye seslendi arkadaşlarına.
Birkaç asker koştu gitti Kaan'ın yanına. Kadın cephanenin üzerine kapaklanmış, öylece kalmıştı kaskatı. Derken ince bir çığlık duyuldu battaniyenin altından. Seydilerli Şerife Bacı, Kastamonu girişindeki kışlaya varmadan kala kalmıştı oracıkta. Ancak biricik varlığı ve milyonlarca vatan evladı yaşayacaktı.